Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz Halil Bey. Ihlamurumuzu ekeceğiz. Çünkü çocuklarımız bize Anneler Günü hediyesi ıhlamur almışlar. Bir tanesini diktim oraya, iki tane almışlar.
İyi.
Bir tanesi de bu. Bakalım şöyle biraz diğerini hazırladım ben.
Yerini hazırlamışsın.
Şu ön, bağlayacağım sopasını da diktim biraz sağlam olsun diye.
Eline sağlık.
Oraya biraz gübre attım da o yüzden şey biraz şöyle kurt gelmesin diye şey yapacağım ama ay inşallah dağılmaz bu ya.
He. Çok güzel.
Dur şu bıçakla keseyim çıkar. Aslında çok kolay çıktı demin diğeri ama.
Alttan bastır, yukarı doğru ittir. Ama belki sadece topak kalmıştır da o yüzden öyledir. E hadi yer güzel.
Hı. Çıktı. Çıktı çok şükür. Dur şuradan biraz yün saracağım. Öyle diyorlar hani kurt gelmesin diye. Tabii tamamen şeyi de kökünün yayılışını da engellemesin de.
O kök var ya deler geçer ya. Öyle demesen. Yün dediğin nedir ki?
Bazen kayaları deliyor ama işte.
Hiç. Çok yüzeysel olmadı mı?
Ama şu şey, şeyini kapatmayayım dedim.
Ha, tamam.
Şurası nasıl?
Çok güzel.
O kirazın yeri değil burası.
Öyle mi? Ha.
Evet, burası biraz daha yan tarafa aldım.
So- sol taraf. Evet. Tahmin ettim ama oraya ilaç yaptık mı biz?
Yapmadık.
Yapmadık.
Ama buraya yapmıştık.
Yapmıştık daha önceden. Şu neydi Hafiz? Hı?
Ne?
Hı?
O şey Hint yağı çiçeği çıkmış işte oradan.
Tamam. Ha, iyi, çok güzel. Onu da koruma altına alalım değil mi?
Aldım işte oraya da.
Hayır, koruma altına almak lazım biraz.
Ha, belki bir şişe falan bir şey geçirebiliriz.
Bence de yani bir pet şişe koyalım şimdilik. Biraz büyüyünceye kadar. İyi, çok güzel. Ellerine sağlık. Oh oh.
Dur şunu bağlayalım. Ben sonra etrafını düzelteyim.
Sen bağla, ben öbürünü de bir göstereyim. Olur mu?
Öbürünü de göster.
O da şu. Çok güzel. Çok güzel yapmışsın. Ben köye gitmiştim su doldurmaya. Çiçeklerimizin yanında. Burada elma ağaçlarımız vardı. Gitti tabii. Kurtlar çok kötü yaptı. üç dört yaşındaki elma ağaçlarımız maalesef. Evet. Çiçekli bahçemizin yollarında yürürken Kümesin yolu, çiçekli bahçemizin yolu. Allah nazarlardan saklasın ya Rabbim. Evet, ben de bugün biraz sesim iyileşti. Hafize. Biraz iyiyim.
Evet evet, geçmiş olsun ya.
Sabahtan bu yana Eskişehir'deydim. Birkaç işlerimiz vardı. Bir abimizle hastaneye gittik geldik.
Ben burayı düzelteyim şöyle kenarlarını.
Ha, çok güzel.
Ya tam evin önünde böyle çok güzel büyürse eğer acayip güzel kokacak yani.
Çok güzel koku. Ya Hafize şu iğde kokusu ta şuraya nasıl geliyor? Yani hayır, iğde kokusu bile nasıl geliyor? Bu gelmez mi?
Evet ya, çok güzel geliyor maşallah.
Ihlamur da gelir.
Yani o iğde kokusu nasıl güzel bir şey.
Evet. Yani bu ıhlamurdan bir tane daha olsa bir tane daha ekilir esasında.
Bir tane daha var ya, e, baban için dikmiştim ben.
Ha. Ha. Yok ama öbür tarafta.
O ileride ama o da yakın eve.
Ha. Çok güzel. İyi, eline sağlık, çok güzel oldu. Tam akşam vakti değil mi? Hı.
Evet. Şöyle düzleyelim ki düzgün yatışsın burası. Heh, can suyunu da verelim.
Hadi bakalım, bekliyorum. Getir. Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne kadar güzel. Sanki o suyu ben içmişim gibi biliyor musun?
Oh. Dibine de zaten bayağı dökmüştüm.
Bereketli olsun inşallah.
Yeter, diğerine de döktüm.
Güzel olsun inşallah.
Evet.
Civcivlerin nasıl bugün? İyi mi?
Civcivlerimiz de gayet iyi. Bugün şurayı yine de biraz biraz daha toparlayalım.
Ha, çok güzel. Tamam.
Şöyle, şöyle düzeltelim.
Oh, çok güzel oldu. Yarın şuraya semaverimizi koyalım ya. Geldi mi vakit?
Vallahi çok soğuktu bugün. Hala soğuk şu anda.
Ee, yarın misafirimiz gelebilir yani. Semih Beyler. Şey yapacağız ya.
Onlara yakarız.
Ee, şey yapacağız ya. Damlamalarımızı çekeceğiz. Acaba çekmesek mi ya? <laughs> Bilmiyorum ki. <laughs> Yağmur gelecek gibi.
<laughs>
Ama biz çekelim ya. Ya yapabildiğimizi yapalım.
Çekelim çekelim ya.
Ha?
E çekelim, ben çiçeklerimi ekeyim.
Aha, evet. Çekelim, bir denemesini yapalım değil mi?
Evet.
Motorunu haftaya bağlarız gerekirse ama biz kablo hortumlarımızı çekelim.
Hmm.
Eline sağlık ya.
Bu da var ya, eğer büyürse bu da böyle kocaman ağaç olacak, burada açacak.
Heh. Tabii, tabii, tabii. Çok güzel olacak. Burası çok güzel olacak inşallah. Baksana şurası da çiçek bahçemiz. Çok güzel oldu.
Evet. Şimdi güllerimizin hepsi tomurcuk, tamam mı? O kadar güzel açacaklar ki.
Ya. İnşallah güzel olur hepsi. Şu yukarıdaki komşular çok güzel çalışıyorlardı biliyor musun? Ta üstteki. Vaktim olsaydı bir merhaba diyecektim de. Süt var arabada.
Kimler?
Bak şu yukarıdaki komşular var ya, ismini bilemiyorum şu anda ya.
Ha.
Şurada, şurada, karşıda.
Ha.
Yani e, ya da e, semaver yakmışlardı ailecek.
Anlatabildim mi? Veya bir çay içiyorlardı. Ee, bir, bir gün bir merhaba demek istiyorum yukarıdaki komşularımıza. İsmini tam hatırlayamadım. Ee, hayır hayır ya, yok ya.
O satılık bahçeyi demiyorsun değil mi? Sat.
Hemen şuradaki ya konteyner var ya şuradaki.
Ha.
O, onlar Ankara'da oturuyorlar. Onları tanımıyorum zaten.
Evet.
E, ellerine sağlık.
Ihlamurumuz oldu. Çok şükür.
Teşekkürler. Yani başka tavuklarımıza baktık mı biz bir?
Tavuklarımız bugün iyiler iyiler.
Yani çiçeklerimiz.
Ha, ben e, veterinerle görüştüm bugün Halil Bey.
Evet.
Birkaç tane bit görmüştüm çünkü.
Hı.
Onlara ilaç için Ferhan Hanım gitmiş veterinerle görüştürdü beni.
Ne? He, aldın mı?
Ondan sonra aldı. Bir tane toz dedi, doğal toz dedi.
İyi, güzel.
Yani doğal ilaç dedi.
He.
Ama bir tane de dedi bit öldürücü böyle bir zehir ilaç, onu sadece kümese yapın dedi.
Tavukları çıkartın.
Kireç atmayın dedi Halil Bey.
Öyle mi?
Toz kireç dedi şey yapar dedi, hırıltı hastalığı yapar dedi.
Hı.
Hemen toz kireçleri döktüğümüz yerlere su döktüm bugün.
Temizledin.
Tozamasın diye.
He, tamam. Bir şey öğrenmiş olduk.
Evet ya, ay dedim, keşke dedim atmasaydık ama attık yani artık.
Ya öğrenmenin yaşı yok ya, biliyor musun? Olsun, öğrenmenin hasta yaşı yok ya. Tamam.
Aynen aynen.
Ya sanki ben daha önce duymuştum biliyor musun ya?
Baksana buraya da şey ektim. Ee, karpuz ektim. Dur onları da sulayayım bir.
He. Sula bakalım.
Viyolleri ektim. Olmayan yerler olursa şey yapacağım.
He.
Ee, aşılayacağım hemen oralara.
Nereye karpuz ektin? Şuraya mı?
Şu viyole ektim işte.
Ha, viola.
Hı hı.
He, içinde karpuz var artık.
Evet.
Oo, çok güzel. Bakalım.
Bunu da kavun vermişti bana Ayten Hanım.
Anladım. Ama tavukları buraya çıkartmamak lazım.
Şunlar da kesinlikle. Şunlar da yıldız çiçekleri yine aynı yerlerde çıkıyor ama.
Evet.
Şunlar da şeyler, ezan çiçekleri.
He. Ezan okunuyor.
Ezan okunuyor.
<laughs> Akşam ezanı okunuyor.
Evet. Bak karanfillerim de açtı Halil Bey.
Ya, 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 ya.
Bak. Şunlara baksana. Ya öldü öldü dirildiler. En nihayet açtılar ya.
Evet.
Şu çiçeklerimi de paylaştıracağım. Şöyle mi paylaştırsam artık bu taraf boş.
Şunu çektim ıhlamuru.
Çok güzel oldu ya.
Ay, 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 ay.
Annem, annem tatlı çocuğum geliyor.
Sen nereden ezan okunuyor niye koşarak geldin?
Tatlı çocuğum geliyor çünkü ezan okunduğu için çişisini yaptı geldi.
Ay, ay beni düşürüyordu.
Çişisini yaptı geldi. Çişisini yaptı geldi benim oğlum. Anam, tatlı, tatlı çocuğum. Tatlı çocuğum. Tatlı çocuğum çünkü. Yavrum. Annesinin, kuzusunun, meleğinin bebeği. Of, of. Of tatlı çocuğum benim. Gülümüze bak nasıl açtı Halil Bey.
Düşürmedin mi? Tabii gülümüz. Bunu Mihalgazi'den anne, anneler gününde mi almıştık?
Ay. <laughs> Evet.
Evet, o gün aldıydık.
Hiç gülümüz yok deyip.
Hiç gülümüz yok deyip aldık.
<laughs> Hiç gülümüz yok deyip.
Almıştık.
Ha, bir arkadaş da ne demiş? Gülü ver. Bir gülü ver.
Bak bunlar da açacak. Bak bunu Merve için almıştık. Dikmiştik geçen yıl.
He.
Şunu da e, Ömer için dikmiştim.
Evet.
Orada da Hilal'le Hilmi için olanlar var.
Orası dediğin neresi?
Evin önünde.
Evin önü. He.
Onların zeytinleri var.
Hatırladım. Yok, hepsinin zeytini var.
Yine.
E bunları sokalım artık.
Annem yatmış amcası.
Kapılarını kapatalım.
Yatmış civcivlerim.
Hadi ben de bir bakayım.
Çünkü benim civcivlerim yatmışlar. Anam, anam tatlı çocuklarım. Bugün bunlara kuşburnu kaynattım ama yememişler bak.
Sen
Dur ben şöyle atayım da bunu. Ama yine de
vallahi ki kireçleri hemen temizlemişsin abi.
yine de suyunu içmiş. Bak hala kireç kokuyor.
E, tamam, bir daha kireç atmayacağız o zaman.
Bakarak.
Bir daha kireç atmayacağız demek.
Kireç atmayacağız, yok.
Ha. Ana, annecik yatmış.
Yeter, yeter. Çok güzel girmişler amcası içine. Çok.
Ya dün ne oldu biliyor musun? Beni görünce gelmişti civcivler şuraya. Anne burada aldı altına al, hepsini. Baksana bir şuraya aldı.
Hayır.
Kapının ağzına alıverdiydi.
Hayır.
E orası ıslak kalmış.
Olsun kalsın.
Kireçten dolayı mı?
Ben su döktüm ya.
He. Bak dün ben var ya başaramadım. Ben tam tersini yaptım ya. Alt oradan geçirmedim, üstten yaptım öyle. O sallandı demek ki sabah.
İşte o zaman durmuyor. Yoksa bu buradan çıksa bile yarısı kapalı kalıyor. İyi oluyor yani.
Evet, çok güzel.
Ana bak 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 bak.
Hadi bakalım.
Hemen çok meraklılar buraya.
<laughs>
Hadi hadi evinize. Hadi evinize size. Hadi. Bakalım şu sırtlarını şeylerini de bugün Ferhan Hanım soracaktı. O ben kapatınca onlar konuştular, bakalım ne dedi onlara da.
He, tamam.
Dedim bir küllü suyla yıkayacağım dedim. Ona ne dedi bilmiyorum yani.
Evet. <laughs> Duman ne oldu? Giremedin içeri.
Dur şu yumurtaya bir daha bir bakayım da aldım bugün ama.
Hadi bak bakalım bir. Bak bak anne <laughs> Hafize Hanım'ın peşinden nasıl koşuyorlar.
Ama iki tanesi gelmişler tünemişler bile. Üstüne, şeyin üstüne tünemişler ya.
Kümesimiz. Ya öyle yapıyorlar Hafize bunlar. Hava karardı, akşam oldu. Ay Duman ne oldu? Duman.
Korktu.
Duman neden korktun sen? Aa, Duman bir şeyden korktu. Şu ne ki acaba ya?
Yok bir şey aslında ya.
Fare değil değil mi?
Aa, çişini yaptı muhtemelen. Baksana kazmış orayı.
He, çişini yapmış, rahatlamış. Yumurta yok değil mi?
Çişini yapınca koşturuyor. Ha? Yok yok.
E o zaman veda edelim mi? Yavaş yavaş.
Evet.
Kapat bakalım.
Evet.
Kapımızı kapatalım. Kümesimizin önünden bir veda yapalım o zaman. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar.
Bugün de böyle.
Bugünlük bu kadar. Ay şuraya oturayım dinleneyim acıcık.
İyi, çok güzel.
Çiçeklerim ya. Aynı sefalar uyudular bak. Gece uyuyorlar akşam.
Hani ben de diyorum ki mesela e, e, anneler günde mi söylerdik? Ne zaman söylerdik? E, daha dün annemizin kollarında uyurken, çiçekli bahçemizin yollarında yürürken, şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk.
Böyle bir şiir vardı. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar olsun o zaman.
Öyle arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.